Bozok gel. Gel oğlum, orada geçi var diye öyle gidilir mi, gel ya. Gel haydi. Orada davar mı var? Sen orada davar mı hissettin? Kendine eş mi arıyorsun la sen? Gel haydi gel. Bozoğum gel benim gel. Haydi gel. Oğlan arkasında kaldın, kendine eş arıyorsun emmi. Bozok. Tık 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 tık. Gel. Gel tık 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 tık. Gel. Ne arıyorsun kendine? Arkadaş mı arıyorsun? Hı? Ne arıyorsun oğlum kendine? Gel. Gel. Ne arıyorsun kendine? Hı? Bozok. Ne arıyorsun? Karı mı?